Hayır, yapma. Sakın yapma. Bu bir tuzak. Piyonu vezire doğru ilerletirsen fille seni C bire götürecek. Ve sen onu atınla vuracaksın. Ama sonra piyonunu D yediye ilerletecek ve kalene saldıracak. Sonra sen atınla E ikiye gelip şah çekersen bile kaybedeceksin.
Bayım lütfen bu adamı dışarı çıkarır mısınız?
Kamera numarasını hatırlıyordun mu?
Bu neredeyse Alekhine ve Bogolyubov'un yirmi ikideki kümelenmesinin aynısı.
Ha, evet evet kesinlikle. Bekle. Sen ne diyorsun?
Bu bir tuzak. Sen piyonunu ilerletiyorsun. O kalene saldırıyor ve kaybediyorsun.
Peki öyleyse ne öneriyorsun?